Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Önemli bir gelişme yaşandı. Kazakistan'daki Rus birliklerinin şimdiden on beş kritik bölgeyi işgal ettiği duyuruluyor. Üstelik işgal kelimesi Rus medyasında kullanılmış. Bu da ilginç. Yine bir diğer haberimizde de şunu aktaracağız. Moskova'daki Ermeni Büyükelçiliğine tehdit mektubu yollandı. Kazakistan'dan asker çekin şeklinde, dilerseniz başlayalım. Öncelikle Kazakistan'daki Rus birliklerinin şimdiden on beş kritik bölgeyi işgal ettiği duyuruluyor. Haber şu şekilde: Rus ordusu Kazakistan'daki en önemli askeri ve sivil tesislerden on beşini işgal etmeyi başardı cümlesi kullanılmış. Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü aracılığıyla Cumhuriyete sözde yardım sağlamanın bir parçası olarak Kazakistan'a konuşlandıkları da hatırlatılıyor. Nerelere aldılar derseniz Almatı Havalimanı, Nur Sultan Havalimanı, Genelkurmay Binası, altı yüz ikinci Hava Üssü, Telemerkez yani telekomünikasyondan sorumlu merkez, Nur Sultan Cumhurbaşkanlığı Sarayı, Hava Savunma Karargahı, Nur Sultan Kenti, Çimkent, Kamegorsk bölgesinde üs, Kazatomprom, bunun dışında Kazakistan Merkez Bankası, Ulusal Güvenlik Komitesi, Aktau Limanı ki kısaca bütün Kazakistan'ın en kritik merkezlerinin Rus ordusunun kontrolüne girdiğini söyleyebiliriz. Şu cümle kullanılmış: Rus ordusu ülkeyi temizlemek için an itibariyle görevleri tamamladı. Ancak Kazakistan'daki kaynaklara göre Rus askeri personelinin Kazakistan'da terörle mücadele operasyonuna katılımının en az seviyede olduğu da ifade edilmiş. Bu cümle kullanılıyor. Şunu söyleyelim, Almatı Havalimanı Rus ordusunun kontrolünde on Ocağı kadar kapalı olacağı da belirtiliyor. Haber yirmi dört T V kanalının bildirdiğine göre ki Kazakistan basınından bahsediyoruz, on Ocağı kadar kapalı kalacak. Yine Ermenilerle ilgili olay aktaralım. Moskova'daki Ermeni Büyükelçiliği bomba tehdidi ve Kazakistan'daki asker çekme talebini içeren mektup aldı. Bununla ilgili haber kolluk kuvvetleri tarafından duyurulurken daha önce sözde yüz Ermeni Barış Gücü'nün Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütü kapsamında Kazakistan'a geldiği de Kazak medyasında not düşülmüş. Financial Times şu başlığı atıyor: Rus müdahalesi devrimi önleyebilir ve önleyecektir ancak öfkeyi de körükleyecektir başlığı atılmış. İngiliz gazetesi Batı'nın Kazakistan'daki olaylara genel tepkisinin ruhuyla konuşuyor. Yazarlar Rus liderliğindeki askeri ittifakın şimdiden sözde barış gücü kılığına girdiğini ve bölgeye paraşütçüler gönderdiğini yazıyor.
Kazakistan'da dökülen kanın dönemsel huzursuzluklara rağmen eski Sovyet Cumhuriyeti'nin otoriter istikrar modeli olarak bilindiği için acı sonunun habercisi olduğu yazılmış. Eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev ekonomik reformları zorlayarak her türlü demokratik özgürlük talebi için bastırırken kendisi ülkeyi adeta şirketi gibi yönetti. Dolayısıyla halk artık isyan etmiş durumda. Son olarak şu cümle kullanılmış. Despotik rejimler için bir ders, enerji fiyatlarını yükseltmenin politik olarak ne kadar patlayıcı olduğudur. Kazakistan gibi kaynaklar açısından zengin bir ülkede bile barışçıl olan protestolar ülkenin batısında yaygın olarak terör gösterilerine dönüştü cümlesi de burada kullanılıyor. Daha sonrasında Rusya'nın müdahalesinden bahsedilmiş. Yine Rusya Dışişleri Bakanlığı şu açıklamayı yapıyor. Kazakistan'daki durum giderek daha iyiye doğru gidiyor açıklaması yapılmış. Rusya'nın sürekli Kazakistan'la ilgili açıklama yapması da aslında kabul edilemez. Bu açıklamayı Kazakistan İçişleri Bakanlığı'nın sık sık yapması gerekir. Fakat Rusya sık sık açıklama yapmaya devam ediyor. Görüldüğü gibi Rusya adeta Kazakistan'ı işgal etmiş ve sahiplenmiş durumda. Tıpkı Kırım'da olanların bir benzeri tekrarlanıyor. Daha sonrasında geçen gün Putin'in çıkardığı vatandaşlık yasasını da hatırlatalım. Eski Sovyetler Birliği vatandaşlarının Rus vatandaşı olması kolaylaştırılacaktı. Rusya büyük ihtimalle ekonomik bahaneler sebebiyle Kazakistan'ı işgal edecektir. Bunu da söyleyelim. Yine Kazakistan'a sevk edilen Ermeni askerlerde A K on iki ve Aimpod Com P M dördü görmekteyiz. Bununla ilgili fotoğraflar servis ediliyor. Yine ülkemizden de uzun süre sonra açıklamalar geldi. Aksakallılar Konseyi Başkanlığı'na atanan Binali Yıldırım açıklamalarda bulundu. Kazakistan'la ilgili kendisi şu ifadeyi kullanıyor. Bu bizi üzüyor. Oradaki kardeşlerimizin daha fazla sıkıntı yaşamadan, zorluk çekmeden işlerinin normale dönmesi bizim de büyük arzumuz. En büyük beklentimiz de bu. Duamız ve desteğimiz Kazak halkıyla beraber açıklamasında bulundu. Kazakistan'daki son gelişmeleri aktarmış olduk. Yine şunu söyleyelim, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev yirmi bin terörist var açıklamasıyla ilgili attığı tweet'i de an itibariyle silmiş durumda. Twitter hesabına bakarsanız bu tweet artık yok. Yine Almatı morgunda da kuyruklar oluştu. İnsanlar gösteriler sırasında kaybolan yakınlarını morgda arıyor. Şu değerlendirme yapılmış. Ukrayna'da hem Rusya'ya hem de Batı'ya pabuç pahalıya mal olacaktı. Kazakistan'a müdahale hem Kremlin'i hem de Batı'yı rahatlattı. Neticede akacak olan kan Müslüman kanı şeklinde Batı ile Rusya'nın işbirliğinden bahsediliyor. Rus muhalif kanalı Doge'un da Almatı'daki çalışanı Vasily Polinski'nin video çekerken sokak ortasında ayaklarına ateş edildi.
Yine Rus Interfax haber ajansı Rus uçaklarının yirmiden fazla uçuşla Ivanova'dan Kazakistan'a özel askeri birlikler sevk edeceğini duyurdu. Dikkat ederseniz sevk etti demiyoruz. yirmi yeni uçakla sevkiyat gerçekleşecek. Evet dostlar, Kazakistan'daki son durum bu şekildeydi. Dünyadan diğer haberlerimize bakalım. Fotoğraflar görmektesiniz. Libya'da darbeci tarafta sağda oturan Hafter'in yerine Genelkurmay Başkanlığı'na atanan Abdurrezzak Naduri, soldaki de ülkemizin desteklediği Libya Ordusu Genelkurmay Başkanı Korgeneral Muhammed El Haddat'ı görmekteyiz. Kendileri Sirte'de görüşme gerçekleştiriyor. Artık darbeci orduyla resmi ordu arasında sorunların büyük ölçüde azaldığını ve sık sık bu yakınlaşmaların yaşandığını söyleyebiliriz. Bu da Libya'nın birleşeceği anlamına geliyor. Hindistan'ın başkenti Yeni Delhi'de hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Hindistan'da artan Covid on dokuz vakaları nedeniyle önlemler alınıyor. Başkent Delhi'de hafta sonu sokağa çıkma yasağı ilan edilirken doktorların tüm izinleri de iptal edildi. Hindistan'ın başkentinde geçen haftada spor salonları ve sinemalar kapatılmış, gece sokağa çıkma yasağı uygulanmıştı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da da Covid on dokuz önlemleri karşısında polisle göstericiler arasında arbede çıktı. Bir önceki videomuzda Pakistan'ın Mura şehrinde yoğun kar yağışı sebebiyle araçlarında mahsur kalan yirmi bir kişinin donarak hayatını kaybettiğini ifade etmiştik. Dağlık bölgede kar yağışı sebebiyle mahsur kalanları tahliye etmek için başlatılan arama kurtarma çalışmalarına sivil personel de destek veriyor. Ülkemizden de Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı tarafından yayınlanan basın duyurusunda Pakistan'a taziye mesajı iletilmiş durumda. Pakistan demişken Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Pakistan'ın Türkiye'den Atak helikopteri alımından vazgeçtiği haberine ilişkin açıklamada bulundu. Bizim resmi makamlarla yaptığımız görüşmelerde bunun kesinlikle gerçek olmadığını söylediler açıklamasında bulundu. Somali'nin başkenti Mogadişu'da bölge liderleri arasındaki görüşmelerde bir miktar ilerleme kaydedilirken seçim güvenliğini AMİSOM'un üstleneceği duyuruldu. Somali yetkililer şu açıklamayı yapıyor. Birleşik Arap Emirlikleri Somali'nin dostu değil, ülkelerinde Somalili sivillere ne yaptıklarını, onlara vize vermediklerini ve ayrıca Somali'ye yasa dışı para kaçakçılığı yapmalarını engellediği için Somali'de inşa ettikleri hastaneyi kapattıklarını hatırlayın. Hiçbir ülke para kaçakçılığına izin vermez cümlesini kullanıyor. Evet dostlar, dünyadan son durumu aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.